Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Altın başlangıcı yaptık. Gördüğünüz gibi bir sürü altınımız var. Bir sopamız, bir manyetik su gücümüz var derken prizmatik geldi. Beğenmedim, rolledim orayı. Sonsuzluk timi armasına gitmeyi düşündüm. Direkt burayı görünce. Bir tane de sivil verecek. Sonsuzluk timini de zaten daha önce göstermiştik ama armalı bence daha keyifli oluyor. Ben böyle görünce almak istiyorum genelde. Bir tane de tabii prizmatik olduğu için Guinsoo verdi. Manyetik sökücümüz var. Onları direkt eşe verdim gitti. Portal açıldı. Önde açıldı. Gayet güzel. Şimdi 2 yıldız bir eşimiz var. 2 yıldız bir pantımız var. 20 gold faizimiz var. Bundan daha iyi bir başlangıç olamaz herhalde <laughs> diye düşünüyorum. 2-1'den itibaren full gösterdim oyunları. Ve burada benim kesinlikle kazanarak gitmem lazım. Yani bu fırsatı kaçıramam. Yani çok hatalı oynamam lazım kazanmamam için. Onun için de dikkatli oynayacağız tabii ki de. Level alıyorum. Blitzcrank'te 2 yıldız olduğu gibi board'a koydum. Hiç alakası yok. Evet ama 2 yıldız olduğu için daha güçlü çıkacağız. Bundan dolayı kesinlikle win streak, galibiyet serisi yapmamız lazım artık. Buradan geri dönüş şansı, yani eğer galibiyet serisini bozmazsam böyle 10'lara, 11'lere, 12'lere artık ne kadar gidebiliyorsam, ne kadar gidilebiliyorsa gitmeye çalışacağım. Ama bundan da feragat etmek için rollemeyeceğim. Çünkü erken aşama kompozisyonu yapmayı düşünmüyorum. Direkt bu armayı görünce ya Fiddle ya Urgot. Kafamda canlanan o. Ama tabii oyun bize neler götürecek bilmiyorum. Gidemeyebiliriz. Çok böyle Fiddle'lı Urgot'lu kompozisyonlar kurup, yani kurmayı düşünüp oyuna girmiyorum genelde. Çünkü çok zor onları <laughs> denk getirmek 8 level'da. %4 ihtimaliniz var. Karosel'den bulursanız belki bulabilirsiniz. Şans yani. Ama burada müthiş bir erken aşama geçirirsek olabilir. Karosel'de bize spatula düştü şansımıza. En üstte kalmış olmamıza rağmen. Bir kılıç bulabilirsek bir Infinity'm daha arması yapabilirim. Hem Fiddle hem Urgot oynayabilirim. Mükemmel gidiyor oyun bu açıdan. 30 gold faizimi alıyorum. Eşleri de geldikçe topluyorum. Pant'ı da geldikçe topluyorum tabii ki de. O yani ekonomime zarar vermediği sürece toplamada bir sıkıntı yok. Ama burada ekonominize zarar veriyorsa, siz de late game'e gitmeyi düşünüyorsanız, durmayı düşünmüyorsanız, rollemeyi düşünmüyorsanız çok tutmanızı tavsiye etmem. Ben de bazen böyle hatalar yapıyorum. Ama bu oyunda yapmadık. Yapmadığımı düşünüyorum en azından, öyle söyleyeyim. İlginç bir oyun oldu bu arada. Spoiler vermeyeyim. Sonuna kadar izleyin. Gerçekten ilk defa başıma gelen bir şey oldu bu oyunda. Bakalım beğenecek misiniz? Umarım beğenirsiniz. Kanalı ilk defa izliyorsanız böyle anlatımlı TFT videolar yapıyorum dostlar. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız, bir de like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Golemlerdeyiz. Bir sopamız var. Bir Negatron pelerini geldi. Bir Negatron pelerini daha geldi. Güzel tank itemleri. Ben tank itemleri erken aşamada gelince benim yani seviniyorum. Bir tane de saldırı hızı geldi. Niye seviniyorum? Çünkü erken aşamada tank itemleri çok güçlü oluyorlar. O yüzden.
Şimdi zaten galibiyet serisindeyiz ya. Ben burada düşeceğimi düşünmüyorum. Düşersem de Pant'ı satarım. 50 gold faizini almak için. Hem galibiyet serisi hem 50 gold faizini alabilmek için kesinlikle burada tank itemlerini birleştirmem lazım. Blitzcrank'i zaten kesin çıkaracağım. Ioni'yi direkt yaptım. Gargoyle'ı direkt yaptım. İkisi de gayet verimli çalışabilir. Fiddle bulursak direkt bunları Fiddle'a aktarıp bir de armayı aktarırız. Sonuçta orada bir manyetik sökücümüz var. Ama manyetik sökücüyü kullandığımda Guinsoo'yu da birine devretmem lazım. Guinsoo'yu tabii ki de burada yani sonsuzluk timi oynayacaksak eğer Ezreal'a vermek isterim. Ultimate Ezreal'a vermek isterim. 5 altınlık olana. Ama tabii onu bulmamız biraz zor. Şu an daha çok erken aşamadayız. İkinci augment. Burada zaten bizim rol hakkımız yok. İlkinde kullandık. Kesin atış arması var. Bundan daha iyi bir seçenek olmazdı herhalde. Zaten bu armayı ancak böyle alabiliyorsunuz ya da karosellerde denk gelirse alabilirsiniz. Yapamıyorsunuz yani spatula ile. Sonsuzluk timi gibi değil. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Infinite Team gibi değil. Direkt 3 kesin atışa çıktık. Kesin atışlar her 4 saniyede bir saldırı güçlerini artırıyorlar. Kesin atış şampiyon 4 tane var zaten oyunda. Maksimumda 5'te kullanabiliyorsunuz. Ya bu demek oluyor ki biz 5 kesin atış oynayabileceğiz. Bir tane Ultimate Ezreal, bir de Samira koyduğumuzda 5 kesin atışız. Kafamızda şey var. Sonsuzluk timini 7'ye çıkarmayı düşünmüyorum. 5 yapıp diğerini de 5 yapacağım. Yani 5 Infinite Team oynayacağım. İkinci portalı da göreceğiz kesinlikle. Nerede çıkacağına göre karar veririz. Oynayıp oynamayacağımızı. Ama zaten şu an nerede çıkarsa çıksın oynamak mantıklı. Biri zaten frontta. Diğeri de ha frontta çıkmış ha backline'de çıkmış. Backline'de çıkarsa Ultimate Ezreal'a veririz. Frontta çıkarsa da zaten Fiddle koymayı düşünüyorum oyun başından beri. Garen'de koyulduğunu çok gördüm bu arada. Bilginiz olsun. Ben Garen'li versiyonunu denemedim. Ama Garen'li versiyonu da güçlü diye düşünüyorum. Karşıma geldi çünkü. Yenememiştim. Garen'de çok kullanıyorlar. Yani Fiddle'a gidemiyorsanız Garen'e tercih edebilirsiniz. Armayı vermek için diyorum. Sonsuzluk timi armasını. Burada mesela biz Pant'ı çoğaltıyoruz ya. Garen'i çoğaltıyorlar. Böyle full tank bir Garen yaratıp öyle bir şey yaptıklarını gördüm daha önce. Bilginiz olsun. Ama benim hayalim Fiddle koymak <laughs> kesinlikle. Fiddle çok daha güçlü olacaktır. Fiddle'a gidebiliyor olmak zor. Bir de Fiddle'ı 2 yıldızda yapmak lazım güçlenmesi için. Çünkü bir yıldız Fiddle o kadar tanklayamıyor. Burada ben tanklasın diye bu arada Fiddle oynamak istiyorum. Ama zaten diğer portaldan agresif de gelebilir. O yüzden yani belki de full agresif bir Fiddle da yaratabilir bize portalın kendisi. Şimdi eşler kendi kendine zaten 3'e gitti. Biz de son bir tane Neeko'muz vardı. Küçük Neeko'ydu o arkadaşlar. Onu direkt gittim eşe bastım. Burada hiç bekletmek istemedim. Zaten galibiyet serisindeyim. Daha güçlü çıkayım diye. Kesin atış armasını Morgana'ya vermiştim. O biraz trolldü. <laughs> Bari dedim burada Gnar'a vereyim. Gnar etkili, yani en azından AD'den hasar alan, AD temelinden hasar alan bir şampiyon etkilensin diye. Yani etkisini görsün diye, daha doğrusu konuşamadım.
Bir tane de Pant koyduk fazladan. Çünkü 50 gold faizini alıp ekstra koyabileceğim daha güzel bir şampiyon olduğunu düşünmüyordum orada. O yüzden en azından stun etkisini alsın diye, ki zaten düşmeden attı galiba ultisini. Düşen bir yıldız Pant. Gördüğünüz gibi gayet daha hala çok güçlüyüz. Hiçbir problemimiz yok. Galibiyet serimizi 10'a çıkarttık. Burada da bir item attı. Diğerlerini şampiyon olarak attı. Ben de zaten saldırı hızı vardı köşede. Son fısıltıyı yapayım dedim. Manyetik sökücümüz var. Burada mesela daha önce yapsak daha mantıklıymış arkadaşlar. Biz burada onu atlamışız. Son fısıltı kesin oynayacağım. Yani sonuçta sure shot, kesin atış şampiyonlarla oynuyorum. Kesin oynayacağım. Savunucuyu açsın diye de Garen'i koydum. Burada level aldım. 40 gold faizine düştüm maalesef. Yani çünkü şu galibiyet serimi korumak istiyorum. Garen de güçlü bir şampiyon. Aşağıda bulabilmişken faydalanayım dedim. Lucian biraz troll duruyor. Belki de level almasak direkt onu koysak olabilirdi. Şampiyonların gelme ihtimali için aldım biraz da aslında. Derken kart geldi. Zaten biz kesin atış oynayacağız. Burada da Samira var. %30 saldırı gücü kazanacak. Rakibi alt ederse eğer manasının da %30'unu geri kazanacak. Gayet güzel bir kart. Zaten bunu daha önce de yaptık biliyorsunuz. Set 8'de de vardı bu kart arkadaşlar. Ya gayet efektif oluyor bence. Dün Samira'yı böyle 5-1'lerde falan 3 yıldız yapıp bir oyun kaybetmişim. 5. oldum. <laughs> Niye olduğumu da söyleyeyim. Yeraltı açmıştım. Full 5 yeraltı gidiyordum. Ve çok erken aşamada 5-1'de falan 3 yıldız yaptım Samira'yı. İnanılmaz şanslıydım. Pandora Bench falan da gelmişti. Ama yaralama itemi veremedim. Ağır yere verecek. Yani mesela son fısıltımız yoktu. Ve son fısıltımız olmadığı için rakip tankları yıkamadık. Ve 5. oldum arkadaşlar. Yani başınıza gelebilir sizin de. Benim de geldi. Keşke gelmeseydi. <laughs> Derken burada bir Fiddle'ımız var. Zaten ana hedefimiz biliyorsunuz Fiddle yapmaktı. Hemen armayı aldık. Şimdi itemleri Samira'ya aktarmak istedim. Burada tam 3 yıldız ama eş. Yani Samira'yı da 2 yıldız yaparız herhalde kısa bir sürede. O yüzden Samira daha güçlü olacaktır benim için. Carry Samira seçtik bir de sonuçta biz. Ve tank itemlerini de direkt burada dediğim gibi Fiddle'a yaptım. Aslında TF'i de bulduk ya. Burada 5 Infinity'ime yani 5 sonsuzluk timine çıkmak belki de daha mantıklıydı. Burada savunucuları yani Riven'la Garen'i tutmamam daha mantıklı olabilirdi. Burada ben bir hata yapmış olabilirim. Yani böyle bir karar verdik. Ama rakibim de full roll gelmiş. Lulu carry deniyor. Yendi maalesef bizi. Galibiyet serimiz gitti. Çok kötü oldu bu. Carousel'de üstteydik zaten. Kritiği aldık. Artık burada o hatadan döneyim bari dedim. Hemen bir portalın yerini gördüm. Fronttaymış. Mesela bayağı güçlü olurmuşuz. Eğer 5 Infinity'imle o rakibin önüne çıksaydık. Burada artık o hatadan dönüp tekrardan düzelmeye çalışacağız. Riven'ı düştüm gördüğünüz gibi. Lucian çok troll duruyor. TF de şu an benim için çok troll. O yüzden 5'e çıkmayı düşünmüyordum ama belki de yanlış yapmışızdır. Belki de 5'e çıkmış olsak da o şampiyon bizi eleyebilirdi. Yani yenebilirdi Lulu carry deneyen. Çünkü 3 yıldıza götürebilmiş. İtemlerini de az buçuk yapmıştı. Bu rakip de yani bizi yıkmaya çok yaklaştı gördüğünüz gibi. Hatta yıkıyor. Aynen, çünkü av heyecanı var. Av heyecanı çok güçlü arkadaşlar. Warwick'te de birleştirmiş rakip. Gördüğünüz gibi yine kaybettik. Buradan sonra kaybedebiliriz. Bir problem yok. Mağlubiyet serisini aldık. Zaten erken aşamayı çok iyi geçirdik.
Bunun meyvelerini zaten görmemiz lazım. Nasıl göreceğiz? 50 gold, 50 gold, ben 9'a gideceğim. <laughs> Yani bunu da çok yapamıyorum uzun süredir. Ve sonra da işte bir Fiddle'ımızı bulduk. Amaç ne? Tabii ki de Ultimate Ezreal bulup kesinlikle kesin atışı 5'e çıkarmak. Infinity'm de olduğu için bir tane de gereksiz Infinity'm şampiyonu düşüreceğim. Lucian düşüreceğim atıyorum. Ya da işte TF'i düşüreceğim. Artık bana kalmış. Shen'i de bulamadım bu arada hala. Çünkü hiç rol atmadım bu aşamaya kadar arkadaşlar. Onu bulduktan sonra da tabii ki de Fiddle'ı 2 yıldız yapmak. Diğer şampiyonlarımı işte Ultimate Ezreal'ı 2 yıldız yapmak. Ultimate Ezreal'a bir item bulmak falan falan diye gidecek. Burada da bir sürü item geldi. Sol'den. İtemi de patlattım. Direkt adaleti Samira'ya verdim gitti. Hala rol atmıyorum bu arada, bilginiz olsun. Yani zaten mağlubiyet serisindeyim. Burada bayağı düşündüm. Mana aldım. Manayı niye aldım? Ya Ezreal bulursam bir adalet yaparım diye aldım. Şimdi zaten mağlubiyet serisindeyiz. Burasını kazanmak veya kaybetmek hiç ilgimi çekmiyor. O yüzden kesinlikle tekrardan ekonomiyi en azından faizden almaya devam etmemiz lazım. Şimdi galibiyet serisinden zaten ciddi bir ekonomi elde ettik. Bunu yaparken bir de rollemedik. Rollemediğimiz için faizden elde ettik. Dolayısıyla şu an bayağı güçlü olacağız biz level aldığımızda ve rollediğimizde. Tabii bu roller şanslı da olmamız lazım. Hiçbir şey bulamazsak biraz manasız olacak. Şimdi 50 gold'un üstündeyim. Bir rol attım. Şimdi burada Shen'i kaçırmışım. Daha demin Shen de vardı gördüğünüz gibi. Allah'tan ikinci rolde Shen bir daha geldi. Lucian çünkü çok troll duruyordu. Shen en azından frontta duracak. Yani ultisini attığı anda, ki burada ultisini atabilmiş. Gerçi çok efektif kalmadı ama olsun. Yani Lucian'dan her türlü daha okey bir <laughs> şampiyondur arkadaşlar. Lakin yenildiğimiz rakiplerden biri yine geldi karşımıza. Birden fazla Warwick deneyen vardı galiba bu oyunda. Warwick de gayet deneniyor gördüğünüz gibi. Güzel şampiyon ya. Bence de güzel şampiyon ama bulmak, yani uygun bir tahta yapmak lazım. Burada artık rollemeye başladım. Çünkü board düştü. 64 candayız evet ama ya zaten güzel de ekonomimiz. Bu ekonomiyi artık efektif bir şekilde kullanmamız lazım. Şimdi Samira 2 yıldız yaptım. TF'i de 2 yıldız yapayım dedim. Yani ne olur ne olmaz. Belki bulamayız. Evet, şimdi Urgot gelince burada kesin atış armasını Urgot'ta değerlendirmeyi kanaat getirdim. Öyle söyleyeyim. Çünkü yani Riven'dan daha iyi <laughs> olacağını düşünüyorum. O yüzden. Ama maalesef biz ekonomimizi o kadar iyi kullanamadık gördüğünüz gibi. Burada da Urgot'a bari item yapayım dedim. Çünkü düşüyor board. Sükunet yemiş olsak da ben burada Urgot'u zaten armayı vermişken Adaletin eliyle oynamak istiyorum. Derken rakip abi Carry <laughs> Ekko, bu kart bayağı güçlü oluyor. Gitmiş 3 yıldız yapmış bir de. Yani son direnişten geri dönüp rakip comeback atmış bir candan. Tamam dedim yani. Ben burayı görünce iyi bir ikincilik olacak. Öyle olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Carry Ekko bu kart. Bakalım artık neler olacak. Karosel'den Runaan'ı aldık. Başka alabileceğimiz daha iyi bir item olduğunu düşünmüyorum.
Abi bir tane Ultimate Ezreal arıyorum. Biz güya 2 yıldız yapacaktık Fiddle'ı Middle'ı falan. 2 yıldız yapmayı bırak, şey bulamadık yani. Ultimate Ezreal yok. Ve paramız da bitti. O artık güzel ekonomimiz de yok. Maalesef oyun bizim için buradan yani 9'dan sonra gerçekten çok kötü gitti. 9'a kadar harikaydı ama yani bazen de böyle oluyor. Gördüğünüz gibi her zaman şanslı olmuyoruz. Garen'imiz 2 yıldız oldu. Burada Garen'i düşmeyi düşünmüyorum. Savunucuyu da aktif ettiğimiz için. Maalesef Ezreal'ı beklemedim arkadaşlar. Runaan'ı ve Guinsoo'yu direkt gittim eşe verdim gitti. Ve hatta Garen'e burada item yetiştirmeye çalışıyorum. Yine verememişim ilk itemi. Bir Gargoyle de Garen'e verdim. Çünkü Garen 2 yıldız Garen bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum. Fiddle'ı olabildiğince bir Fiddle bulsak, işte bir Ultimate Ezreal bulsak aslında biz bayağı güçleneceğiz. Burada da diğer Warwick carry var. Burası da bizi yendi maalesef. Şimdi yavaş yavaş Allah'tan çok iyi bir erken aşama geçirdik. Yavaş yavaş canımız düşüyor gördüğünüz gibi. <laughs> Lobide de güzel comeback yapan iki kişi var. Gördüğünüz gibi bir canlılar. Sağ olsun Ultimate Ezreal geldi sonunda. Burada bir rol attım. Shen'i gördüm. Shen 2 yıldız herhalde iş yapabilir diye düşünüyorum. Hazine atarsa Ezreal'ı alacağım. Ve burada aslında şeyi de düşündüm. Ezreal'a mı versem o itemi falan. Sonra dedim ki zaten kesin atış armasını Urgot da kullanıyor. AD'den güç alıyor. Vermeyeyim. Adaletin eli Urgot'ta kalsın. Artık bana Urgot hazine atarsa Ultimate Ezreal'a öyle item verebileceğiz. Maalesef. Tek handikapımızın bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bayağı daha güçlendik. 5 kesin atışa çıkmış olmakla birlikte. Ama bu rakibin Warwick'ine Urgot'u güzel mixlememiz lazım. Yani Warwick'in geldiği yeri hesaplayıp ona göre Urgot'u oraya koymamız lazım. Gördüğünüz gibi daha demin Ezreal'ı aldım ben. Hazine atmadığı için mecburiyetten. Morgana'dan döndük. Rollemeye devam ediyorum. Fiddle geldi. Güzel. Fiddle 2 yıldız gayet verimli. Abi Urgot da geldi. Bu da çok güzel bir buff. İyi ki Urgot'a vermişiz itemleri diyelim. Şimdi Ultimate Ezreal da geldi. <laughs> Ama paramız yok. Yapacak bir şey yok. Burayı da patlattım. Burada artık Ezreal'a değil Urgot'a item verdim. Ve onu da Shojin yaptım. Çünkü ultisini hemen atmasına çok ihtiyacım var. Rakiplerin stun etkisine girmesi lazım. O yüzden ama <laughs> Ekko carry geldi bizim karşımıza. Burayı da kaybedeceğiz gibi. Bir de iki tarafı da sükunet koymuş. Çok sıkıntı yani. Direkt, direkt mağlubiyet arkadaşlar. Burayı kazanma şansımız yok gördüğünüz gibi. Bizi patates etti. Kitledik mecbur. Ultimate Ezreal'da 2 yıldız yaptık. Çünkü benim artık yapabileceğim bir şey yok. Ve şimdi diğer rakibe bakıyorum. Evet, burada sükunet yiyeceğimi görüyorum. Allah'tan Samira'yı diğer uçta taşıyoruz. Warwick'i hedeflediğim için buraya koydum Urgot'u gördüğünüz gibi. Çünkü Warwick'in orada bir saniye bile olsa kitle kontrole girmesi Urgot ultisinden bayağı efektif kalacak. Bence Warwick'i civasız oynamanızı tavsiye etmem. Burada rakibim son fısıltı yaparak agresif bir Warwick kurmaya çalışmış ama bu rakip eğer kana susamış, Adaletin eli ve civa yapmış olsaydı bence biz burayı yenemezdik. Biz burayı yendik.
Şimdi diğer rakiplere gösteriyorum. Hazır mısınız? <laughs> Şimdi bizim asla yenemediğimiz Eko'yla isyankar bir board var karşıda. O da comeback yapmıştı. O da son direnişten comeback yapmış. İkisi de parlıyor gördüğünüz gibi. Ve sonra da Jhin kaldı. Jhin'in 5 isyankarı aktif şu an, yani ekstra oluyor. Eko'yu düşürdü arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Gerçekten ilk defa karşıma geldi böyle bir şey. <laughs> Ve abi overclock'a gitti. İkisi de hasar aldı. <laughs> Ve biz kazandık. <laughs> Asla kazanamayacağımız bir oyunda birinci olduk. Gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz komik bir oyun oldu. <laughs> Ama inşallah beğenmişsinizdir. Erken aşamayı geçirmenin önemi diyeceğiz. Spatula'yı da bu arada hiç kullanamadım. Gördüğünüz gibi maalesef. Dün takipçilerimizden biri oyun sonunu gösterirmişsin diye bir fikir söylemişti. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi 43 LP aldık bu oyundan. Bu oyunda güzel bir şekilde kapattığımızı düşünüyorum. Yorumlarda da bekliyorum. <laughs> Böyle bir oyun sonunu hayal ediyor muydunuz? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.